Niye geldik buraya?
Onun için vur, kır, parçala, hıncın sinirin ne varsa çıkar. Hani okulda beni itiyordun ya, üstüme yürüyordun. Al sana fırsat. Hadi.
Ne olacak şimdi? Bunu yapınca annem geri mi gelecek?
Gelmeyecek.
Onca insan var. Herkes yolculuk yapıyor oğlum. Hatta bir keresinde biliyorsun biz de yapmıştık. Gitmiştik böyle Eren familya olarak. Ailecek. Eğlenerek gitmiştik böyle eğlenerek geri gelmiştik. Çok güzel. Ama benim annemi taşıyan otobüs gidiyor yakın tanklerine çarpıyor. Gidiyor yakın tanklerine çarpıyor. Çok güçlü lan benim annem. Çok güçlü lan. 41 yaşındaydı lan. 41 yaşındaydı. Bebeği vardı lan onun. Ya. Sonra ben anneme çok aşıktım. O bir güldü mü dünyalar benim olurdu. Umutcan şimdi onsuz büyüyecek. Onu hiç tanımayacak, yüzüne hiç dokunamayacak. Aa! Ben annemi geri istiyorum. Ben annemi geri istiyorum. Aa! Aa! Ben annemi istiyorum. Aa! Ben annemi istiyorum lan. Lan yeter. Aa! Aa! Ben annemi istiyorum. Ben annemi istiyorum. Ben annemi istiyorum lan.
Ben bu ellerle annemi gömdüm. Ben bu ellerle gömdüm onu. Ben bu ellerle annemi gömdüm.
Ağla lan. Hüngür hüngür ağla oğlum. İçinde ne kadar atamadığın şey varsa at bir şekilde. Hiç dinmiyor öfken, dinmeyecek de. Sen ne yaparsan yap bir şey değişmeyecek. Şimdi sen bazen diye baksan onu hatırlayacaksın. Başka insanların suratında belki annenin yüzünü göreceksin. Ama atlatacaksın. Ayağa kalkacaksın. Niye? Çünkü mecburuz. Bunun direği sızlayacak. Canın acıyacak. Tam ayağa kalkacaksın. Bir gün bana gelip demiştin ki oğlum kalk, kendine gel. Oku adam ol demiştin, hatırladın mı? Ben o günden sonra seni bırakamam Ogi. Ben o günden sonra senin yakana yapışırım oğlum. Ağlayacaksın. Bazen birlikte ağlayacağız. Didineceğiz. Çok üzüleceğiz. Ama günün sonunda ayağa kalkacağız. Anlaştık mı lan? Aslan kardeşim.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.